Merhaba arkadaşlar, Orjinal Olsun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Buderus, şurada modeli yazıyor, Logo, Logo Max Plus G B sıfır on iki kombimiz ee, uzun bir süre boyunca kullanmadıktan sonra kullanmaya çalıştığımızda e, kombi sıcak su veriyor fakat peteklere giden su e, çalışmıyor. Şu anda arkadaşlar dereceyi burada e, sıcak su ve radyatör derecesini altmış beş derece yapmamıza rağmen kombi e, çalışmıyor fakat derece otomatik olarak yükseldi. Şu anda göreceksiniz birazdan. seksen beş dereceye kadar kendisi yükseldi fakat peteklerimiz ısınmıyor. Arkadaşlar bunun sebebi bir, e, pompa kilitlenmiş olabilir. İkincisi filtrelerde e, ciddi bir tıkanıklık olabilir. Bunun sebebini öğrenmek için e, burada vidalarımızı söktüğümüzde bunu aşağı çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu aşağı çekip indirdiğimizde burada